Evet, şöyle rahat rahat oturalım yerimize. Şimdi Muder Bey, röportaj teklifimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ne demek efendim, ben teşekkür ederim. Beyden anlayabilece- anlayabileceğiniz gibi son derece ciddi ve gerçeklerin peşinde bir röportaj olması amacındayım. Hmm, evet. Giriş kısmı eğlenceliydi ama bakalım şimdi farklı şeyler çıkacak galiba. Ee, öncelikle herkesin merak ettiği bir soruyla başlamak isterim. Hayırdır inşallah. Şu an üzerinde ne var? <laughs> Olayın ne kadar ciddi olduğunu okurlarımız görsün diye. Hakikaten ciddiyiz, ciddiyim, ciddisin. Şimdi üzerimde ne var? Ee, ben en çok sevdiğim şundan başlamak istiyorum. Kurabiye canavarı. Aslında bu en çok sevdiğim değil. Bir tane SpongeBob'daki e, karakterlerle ilgili çok güzel bir çorabım var. Ee, böyle Armani, mesela Armani süper bir marka değil mi? Tabii G-Star Raw falan. Bende ayakkabı fetişisti var. Kiminin ayak fetişisti olur. Bende ayakkabı fetişisti var. Yalnız çok çeşitli ayakkabılarım yok. Bazen aldığım bir ayakkabıyı otuz beş sene giymek gibi olaylarım var. Mesela bu ayakkabı o kadar dayanıklı bir ayakkabı çıktı ki herhalde bir on senesi falan var mı artık, yakındır yani. Ve şöyle bir re- <laughs> rezaletle karşı karşıyayız. <laughs> Altı ya, yani mesela yağmur yağarsa bugün bu ayakkabı su alıyor abi, böyle
A few moments later.
bir olayı var. Hani böyle Armani'dir, işte markadır, giyiyoruz falan gibi gözüküyor ama Armani ben oldum olası seviyorum. Bilmiyorum ya, gençlik zamanında mı diyelim, yıllar önce hani İnsanın giyip beğendiği şeyler böyle bazen üzerinde uzun yıllar kalıyor. Bu da böyle çorabımız, sevimli çoraplar, işte iPhone'umuz, şeyimiz, pantolonumuz, La Pantul. Ee, şöyle bir viral geçeyim hemen. Şöyle göstereyim. Pancake swap şeyimiz, göbeğimizi içimize çekelim. Sakallarımızın beyazlığı çok gözükmesin falan. Ee, peki görüşemediğimiz dönemlerde neler yaptın? Oo, bu soru çok bu şeye benziyor ya. Evet, sen ne iş yapıyorsun? <laughs> Görüşemediğimiz zamanlarda vay arkadaş ya, neler neler olmadı ki. Yani neler neler olmadı. Şu bir küçük zamanı alan bir şeydir. Ee, ama bu arada bastonumda mister X gibi neydi o ya? <laughs> Şaver Tanilli miydi? Hani şey vardı ya böyle kel adam, onun gibi elektrik vardır, dikkat. <laughs> Magic Stick. Ee, şey değil tabii. <laughs> Magic Wand değil. <laughs> Umarım değil, değildir. Seni bununla döverim diye. Ondan da zevk alan vardır ya. Olur tabii. Dövmek, dövüşmek her zaman kötü olacak diye bir şey yoktur diyelim. Görüşemediğimiz dönemlerde Tutku bunu var ya nasıl anlatayım, nereden başlayayım, nereye bağlayayım? Kısaca ya hepimiz gibi belirli bir süre sonra şunu diyen insanları anlamaya başlıyorsun. Ya işte yuvarlanıp gidiyoruz değil de e, nasıl oluyor bakalım. Şimdi ben üç yaşında, dört yaşında daha konuşmaya, böyle cümle kurmaya, mantıklı bir şeyler söylediğimi sanmaya başladığım zamanlardan hatırlıyorum. Belki iki, belki üç yaşlarından itibaren. E, gri limanlar, gemiler, e, sisler içinde, hep sisler içinde bir gemiler gelip gidermiş falan. Bunu anneannem vardı, onu da geçtiğimiz senelerde kaybettik. E, Türkiye'de beni yetiştiren kişi diyelim, annem vesaire dışında. E, o mesela çocukken daha bebeklikten çıktığım dönemlerde filan benim sürekli böyle şeyler anlattığımı söylerdi. Daha sonradan Yüzükler Efendisi olarak çıktım. <laughs> Yani demem o ki çok fazla şeyle böyle ee, hem aynı dünyada yaşasak mesela adam diyor ki ben marangozum diyor. Kesinlikle ve kesinlikle tabii ki de ne marangozu ne e, tramvay kullanan insanı bir şey bir şey. Ya bir mesleği olan insanı hani onu yapıyor diyorsun ve kafanda bir yere oturtuyorsun. Bu çok güzel bir şey. Ben bana neyi yaptığımı soranlara ya da ne işle meşgul olduğumu soranlara hiçbir şekilde bir yanıtım olmayarak geçen bir ömür yaşadım. Yani şu ana kadar öyle geldi. Çok zorlandığım bir şey olduğu zaten açık, şu andaki yanıt veremememden de anlaşılıyor. Ee, buna hani buna girersek çıkamayacağım o, ama şöyle diyeyim, yapmaya çalıştığım, istediğim şeyleri yaptığımı düşünüyorum. Ee, mesela evlenmedim, mesela çocuğum yok. Ya bunu istediğim şey bunun bu olduğu için söylemiyorum. Ee, bir şeyleri yapmaya çalışırken bazı şeyleri yapamıyorsun. Yani bunu asla bir sıradanlık ya da e, hani evlenen öyledir, marangoz şöyledir anlamında vesaire asla değil tabii ki. Ama buna bile, bu yola bile e, an, a, hani onu söylersek ben evlendim diyorsun. O kafada bir şey oturuyor. Ha, demek ki adamın bir eşi var ya da bir kadınsa bu, onun bir eşi var, bir kocası, bir eşi, bir hanımı, bir şey. Hani böyle böyle bir, bir, bir yerlerden bir sıfatlar, bir şeyler yükleniyor, bir, bir o durumlar oluyor. Ben de öyle bir, bir durum yok.
Ben bir mücadele işte, hem şöyle diyebilirim. iki bin on yedi yılında bir kripto şirket kurdum. Kripto şirket derken yani kripto, e, blockchain şirketi diyelim biz buna. E, ve N F T'lerle ilgili bir olaya girdim. Çalışma yaptım. Ethereum üzerinde bir, bir dünyalar yarattım. Bir şeyler yaptım. Bunun içinde, e, Çek Cumhuriyeti'nde bir şirket açtım. I C O'ların falan birden böyle çok parladığı dönemlerdi. O dönemlerde işte otuz beş milyon dolarlık bir iş yapıp falan diye, diyemedim, diyemiyorum. Çünkü bir arkadaşlarım vardı, onlar yaptılar mesela. E, cidden otuz beş milyon dolarlık bir iş yaptılar ve, e, ya böyle insanlar yaparken ben yapamadım örneğin. Aynı hafta girmiştik şeye, hani live olmuştu proje. Ve ben hani bu işleri vay be iki bin on ikide aldın ha ilk Bitcoin'ini, vay be insanları iki bin on ikiden bu yana on senedir ikna etmeye mi çalıştın, bunlardan bahsediyorsun diyenler olabilecektir. Çünkü öyleydi zamanında. Hani Ethereum'u, e, üç dolardan bilirken, işte ilk Bitcoin'ini işte doksan dolardan almışken, e, yüz dolardan sattığına sevinmişken vesaire ya da bunlar üzerine şirketler kurup miningini yapmaya çalışıp şunu yapıp bunu yapıp bir sürü bir sürü şeyler yapan biri olarak hani bunlardan para kazandığını sanıyor, sanabilir insanlar kazandığımı. Bir, bir miktar tabii ki gelenler gidenler oldu ama esasen örneğin yaptığım bir iş diyelim ki şuysa, ki bunun da Polygon üzerinde, Matic üzerinde şimdi bir, e, bir N F T, on bin parçalık bir N F T şeyi de vardı bu arada, serisi. E, neyse Polygon'a ben her zaman inandım. E, Ethereum'un Layer iki sonuçlarından bir, biri olacağını da hani, e, en iyisi olduğunu düşündüm, düşünüyorum. Geleceği olduğuna inanıyorum. Bakalım ne olacak? Hindistan gibi diyelim. <laughs> Şifre verdim. <laughs> Devam edelim. Şimdi, e, yani <clears throat> e, benim gözümden kaçmış olup, vallahi kesinlikle gözümden kaçmıştır. Çünkü gözden, benim de gözümden kaçan o kadar çok şey var ki, ciddi söylüyorum bunu. Dönüp yakalamam gereken bir şeyler varsa diye soruyorum ki yüzde yüz vardır, var ve umarım hani düzgün bir şekilde bunları anlatacağım bir, bir şeyler düşünüyorum ben de. Mesela Türkiye'ye on bir senedir falan gitmiyorum. on bir sene önce de bir perşembe akşamı gittim. Bir cuma günü kalıp cumartesi sabah döndüm. Yani bir, bir gün sekiz saat falan kaldım toplamda. Havaalanında gidiş geliş falan hariç olmak üzere bir, bir tam gün kaldığımı söyleyebilirim. iki bin on birde yanılmıyorsam iki bin onda olabilir, iki bin on bir olması lazım. Ee, Türkiye'ye gittiğimde bunları insanlara bakın ben bunları yaptım diye böyle göstereceğim. Bir Dropbox'um var. Orada mesela sakladığım bazı şeyler var. Dosyalar var. Onlardan, e, bir küçük bir video hazırlayıp bunun gibi küçük böyle üç saatlik <laughs> anlatmak istiyorum. Onun dışında şimdi girersem girem, giremem çünkü yani, ama kısaca işte Birçok şeyle uğraştım diyebiliriz ya bu, buna. Yani bunu ne övünmek ne soruyu geçiştirmek adına söylüyorum. Gerçekten bir- birçok şeyle, birçok farklı alanda e, uğraştım. E, çoğunu paylaşmadım. Bu bunlar da işte ortada hani Under the Dark Sun olsun, ne bileyim bu kripto para projesi diyorum. Kripto para demeyelim buna da. E, bir ya Metaverse'ün bile, N F T'lerin bile farklı kullanıldığı, yani Metaverse'ün Metaverse diye lanse edilmeden önceki e, neyse bunlara çok teknik olacak. Hiç girmeye şu anda gerek yok. E, ki benim gözümden kaçtıysa C I A ile falan <laughs> çalışıyorsundur. <laughs> Ee, az stalkla-, stalklamıyorum seni. Sitemizi takip eden beş kişi. <laughs> Annem, babam, eşim, ben. Bu yazıdan sonra sen de eşin mi? Arada bakarsın diye toplam beş. Reklam olarak plaklar ecnebiler. Evet. Paylaşmak istediğim projem var mı? Vallahi ben araya yani bayağı bir şeyler soktum sanki zaten. Teşekkür ederim ama bu fırsat için de. Ee, bir dönem İnternet Benim Memleket kitabı okusun diye e, bir dönem İnternet Benim Memleket, evet güzel kitaptı. B ve M küçük olacak yalnız değil mi? Öyle yazmıştım. Kitabı okusun diye bir arkadaşa verip geri alamamıştım. En büyük pişmanlıklarımdandır. İnternet Benim Memleket demiş biri olarak seni internette pek göremiyoruz. Aslında görüyoruz da e, eskisi gibi değil. Yani eskisinden de çok görüyoruz. E, mesela hmm, bu da şimdi bu, bu yazılı olarak girdiğimde, cevapladığımda herhalde girsem daha güzel olacak. Neden ki? Insta'da falan çok acayip ortamlar var diyorlar. Ben evli ve çocukluyum. Hep başkalarından duyuyoruz. Sen niye yoksun? Gerçek budur. On... <laughs> OnlyFans'ta görmek istiyoruz. OnlyFans'ım var. Ee, hatta şöyle söyleyeyim. Ee, şöyle şuna girdiğimiz zaman birinci sırada OnlyFans'ı görebilirsin. Ee, OnlyFans'ım var. Bu çok büyük bir olay değil ama gerçek bunları OnlyFans'ta görmek istiyoruz derken OnlyFans ee, belki de görüyoruzdur. <laughs> Yani ya bu ne şimdi ya? Ya bir hep coming soon ya bir hep böyle bir gizem öyle yani ne ama gerçekten hani buna e, neden göremiyoruz? Neden eskisi gibi değil? Buna şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela altmış dörtler maddi olarak hayatına devam edemeden önce e, üç ayrı şekilde abone olmuştum. Yani üç yıllık, yani yıllık abonelik kampanyası başlamıştı. Ben de üç kişi adına abone olmuştum ki dergiyi alıyordum, gene alıyordum. Yani bu Bone Crusher'ın mesaj tahtasında altın kart alması gibi.
Bir olaydır. Ee, ya bazı şeyler gerçekten hani o dönem şey birleşti. E, ne birleşti? Sabah grubuyla Hürriyet grubu mu birleşti? Böyle bir e, bir yay vardı, bir şeyler vardı. Bir, bir tekelleşme benzeri bir olaylar oldu. Dergiler yüzde otuz beş galiba dağıtım için yüzde otuz beşini şeye vermen gerekiyordu. Bu dağıtan gruba vermen gerekiyordu. Sonra bir de e, kağıt ücretleri tabii ki her zaman çok yüksekti. Kağıt bir, bir nevi aslında altın gibi bir şey yani. E, altından bile farklı, türev piyasası olmayan sanırım kağıtta yok öyle bir şey. Hmm, bazı şeyler zamanında yapılırken işte <laughs> sahip çıkmadınız böyle oldu <laughs> falan gibi diyeceğim gibi bir şey oldu ama öyle değil tabii ki. Yani biz, ben yazar olarak e, mesela hiç, yani bunu şimdi söylesem bir şey değişir mi ya da söylemeli miyim ya da yani hani e, ben yazdım da destek verdim anlamında asla değil. Ama dergi okur olarak aldım ve dergiden olsun, yazdığım kitaptan olsun, e, şimdi bunu yani kimseyi hani hiçbir şekilde şey yapmadan ben daha sonra yazdığım e, Oyun Gezer'de olsun vesaire hiçbir şekilde e, telif hakkı, parası, e, hiçbir şey yapmadım. Hatta daha sonradan kendi çapımda yaptığım YouTube'da işler vesaire oldu. Hiçbir zaman bir telif hakkı gözetmedim. Under the Dark Sun'la ilgili en son bir daha yakında çok e, şeyde bir yere katıldım mesela. Hiçbir zaman hiçbir yerden e, parasal olarak bir şeyler e, düşünmedim. E, ama yaşadığımız dünya böyle değil. Tabii ki. Tabii ki de değil. Yani şimdi mesela e, arabanın park shine'ı, yani park ticket'ını, yani park için yazılan parasını yazmadığımı hatırladım ve onu yazacağım. E, şöyle handy parkine giriyoruz. on yedi on beşte bitmiş olduğunu görüyoruz. Hemen e, otuz dakikalık daha yazalım. on yedi otuz bir şu anda. otuz dakikası. Hemen onu da göstereyim efendim. otuz dakikası. Bir dakika, arabanın plakası da gözüküyor ama. bir on. Evet, otuz dakikası bir ondan yazıyoruz. Buchen Parkschein'ınız yazılmıştır diyor. Şöyle göstereyim. Hadi plaka gözükmesin diyelim. on yedi kırk beş, on sekiz on beş. Telefon numaram gözüküyor. O da ayrı bir konu tabii de. Neyse. Ee, bu arada bacağım. Bir Kızılderili sözler ki oradan bir yamuk bacaklı mılar geçmişti. <laughs> Uzun yıllar tabii o kadar futbol oyununu açıklarken kendimiz de oynadık yani. <laughs> Her zaman oynamadan yazmadım. <laughs> Yani maddiyat tarafı işlerin bazen götürebilmek için bir- birçok şey yapmak gerekiyor, çalışmak gerekiyor. Her şeyini her zaman, aşağı yukarı her şeyini diyelim. Tabii ki her şeyi değil ama kendi hazırlayan, kendi yapan bir insan olarak bazen bazı şeyleri yetişemiyor insanlar. Ee, bunu çok istesek de mesela ben eminim e, Mehmet Emin Gür de çok isterdi. Ee, mesela bi- biz bir tane C D verirken e, Game Show'da e, Level'ın üç tane birden C D vermesi ki e, C D vermek olsun, başka projeler olsun yani a, yani çok acayip şeyler var ya. Polat da bir ara söylemişti. Arabasını mesela satıyor birisi ve yani şeye gerek yok yani isimleri gizlemeye de gerek yok. Meg'in arabasını satıp hani e, Emin'in e, yani bir şeyleri mesela e, benim de mesela burada aldığım bir dükkanım vardı. Küçük bir şey, öyle büyük bir yatırım vesaire gibi gözükmesin ama onu satıp mesela iki bin on sekizde e, bazı durumlara girmiştim. E, o, o yani kendi yapmak istediğim şeyler gibi. Örneğin şuradaki Under the Dark Sun'daki konu da böyle bir şeydir. Yani bunların he- hepsinde e, albümünü yaptık mesela. Üç tane ayrı stüdyoda. E, ikisi üniversite stüdyosu, birisi normal, e, hepsinin paraları ödenen stüdyolarda, e, paraları ödenen müzisyenler, solistler, hepsinin zamanının karşılığı verilerek e, yapılan albümler. E, mesela ben e, bir şey yazıyorum, lirikleri kontrol eden birisi var. E, müziklerde mesela gitarın, e, gerçek gitarlar, gerçek davul, gerçek ne kullanıldıysa gerçek iki tane ayrı grupla çalışıldı albümünde bunun. Ve ben bu albümünü sadece Instagram'da hani, e, ne gördük? Hani bir parçasına like vermişim gibi falan paylaştım. E, burada hmm, nasıl oluyor? Eğer ki benim hani bir iş yapıp bunu, bunu yapmak istiyorsam ben parasını bulmam gerekiyor bir şekilde. Yapmam gerekiyor. Bunun için de ne yapıyoruz? OnlyFans. <laughs> Öyle değil ama ya birçok şey işte yani işin içinde olaylar. Neden gerek köşe yazısı gerek ciltli konulu kitap? <laughs> Konulu mu? Kitap olsun, seni okumak büyük bir keyifken. Ya çok teşekkür ederim. Vallahi utan, utan, utanıyorum ben böyle olunca ya.
En sevdiğin yazar sorusuna Muder diye cevap verenler olduğunu duydum. Valla ben de duydum. Çok mutlu oldum. O günleri hatırladığımda, yazdığım zamanlarda ya doksan dokuzda, iki binde benim okulumda, kız arkadaşımla gezerken, o internet kafede oyun oynarken vesaire gelip bana dergi getirip imza alan insanlar vardı ki ne ortada bir sosyal medya var, ne bir resmim bir yerde yayınlanmış. Arabanın arkasındaki çıkartmadan bir yazıda bahsetmişim de efendim o yazıyı görmüş de beni oradan tanımış olup arabanın yanına gelen insanlar vardı. O kadar çok hani insanla, kardeşle, dostla, abiyle vesaire oturduk, konuştuk, karşılaştım ki bu, bu şeylerde o kadar çok hani sevgi gördüm ki e, ya çok ünlü insanları anladım, yazarları anladım, mutlu olan bu işlerden hani e, niye bu işlere sürekli devam ed- eden insanlar olduğunu gördüm. E, peki sen niye devam etmedin diyeceksin sanırım sorunun devamında. Bir sorunun devamına bakayım da. Neden? Evet geldik. E, neden biz artık bunların yazdıklarını okuyamıyoruz? Yazmıyor musun? Yazdıklarını okutmak mı istemiyorsun? Okutacak mecra mı bulamıyorsun? Ee, bu sorunun sonunda gel burada yaz mecra yoksa mahallinde bir kısım geliyordu. Sonra bir game show'dan nerelere düşmüş de estağfurullah ya, olur mu öyle şey? Demesinler. İki senin iki bir game show'dan nerelere düşmüş demesinler. Asla tabii ki öyle bir şey değil de ki senin editörün niye olmasın? Çok geyik yapıyorsun, topla yazıyı müdür falan. <laughs> Olma fikri fazla uçarı kaldı. Bu bir kedi mi? Bebiş galiba. Evet. Um, hiç de uçarı değil. Üç, kendim bile düzenli yazamadığım siteyi sana kilitliyormuşum gibi olmasın diye vazgeçtim. Ama okuyanlar da bilsin bu durumu. Sen bu parantezi geç, soruya odaklan. Çok özledik seni. Aa, parantezi asla geçemem. Ama ben rahatsız değilim ama şu bebişi e, bir hani böyle ayağa çok güzel oturdu <laughs> diye. Bir bakayım kaç dakika olmuş. Kısa bir durduruyorum, hemen devam edeceğim.